Toplantısında yapmış olduğu açıklamalar var İsrail'le ilgili, Hamas'la ilgili. Ee, özellikle de yabancı yatırımcı beklenen ülkeler o Hamas'a terör örgütü olarak bakarken Cumhurbaşkanı Erdoğan e, bir taraf olabileceği, net olarak kendini bir tarafa koyan e, açıklamalar yaptı. Hamas bir terör örgütü değildir. Onlar topraklarını, vatandaşlarını koruyan mücahitlerdir dedi. E, bu durumda Mehmet Şimşek'in bugüne kadar uğraştığı ama henüz ikna edemediği yabancı yatırımcı artık daha da e, gelmesi zora girdi diyebilir miyiz?
Ya tabii bu sadece bir açıklama üzerinden e, tamamıyla burada bu yöndeki çabalar e, heba edildi gibi bir yorum yapmak belki abartılı olabilir ama e, en azından Sayın Cumhurbaşkanı ben seçim sonrası açıklamalarını özellikle bu İsrail-Filistin meselesindeki gerginlik çıktığından beri ki göstermiş olduğu tavrı çok olgun ve çok da gerçekten ekonomi açısından yorumlayayım. Ekonomi açısından da olumlu görüyordum. Yani o hakikaten düne kadar böyleydi.
Düne kadar evet.
Dünkü açıklama sonrasında e, Türkiye borsaları beş Ekim'den bu yana, yani çatışmanın fitilinin ateşlendiği günden bu yana İsrail borsasından bile, pay borsasından bahsediyorum, daha fazla bir düşüş göstermiş oldu. Yani biz savaşın tarafı olmamamıza rağmen savaşın taraflarından daha fazla bir kayıp yaşamış oldu Türkiye borsası. İşte bu burada bu aslında şuna önem veriyor. Biz şayet sadece enflasyonla mücadelede Merkez Bankası'nın faiz ve para politikası değil, bir yandan da yabancı yatırımcı veyahut da Türk lirasına olan talebi arttıracak, döviz girişini sağlayacak politikalarla bunu besleyeceksek ve bunda da politik duruşumuz da önemliyse, burada siyasi veya iç siyasi atmosfere yönelik e, kısa vadeli açıklamaların buna hizmet etmeyeceğini bilmemiz lazım. Burada hakikaten tutarlı bir duruş sergilemek lazım. Aksi takdirde bu tarz çabaların maliyeti de artıyor. Yani siz normalde belki yüzde kırk faizi ikna edeceğiniz yatırımcıyı bugün bu yaptığınız açıklamalarla risk primini arttırıyorsunuz. yüzde kırk faiz, yüzde kırk beş faiz beklentisine çıkarmış oluyorsunuz. Bunları yapmamak lazım. Ee, o bakımdan e, şey ne derler? Bundan sonraki günler tabii biraz daha belirleyici olur. Ben bunun biraz da anlık bir şey olduğunu düşünüyorum. Yani ilerleyen günlerde,
Yani biraz tabana yönelik e, bir açıklama mıydı bu?
yani şöyle biraz bir iç siyasette muhalefet de bunu biraz e, destekledi. Her tüm muhalefetten bahsetmiyorum ama bazı muhalefet diyeyim. Yani bu bir şekilde neden Erdoğan sessiz, neden Erdoğan sessiz kaldı? Ya ben bu, bu tarz <laughs> muhalefeti biraz yapıcı bulmuyorum açıkçası. Yani nihayetinde tabii ki ben uluslararası ilişkiler uzmanı değilim ama eko, iktisadi açıdan bakacak olursak bence şu ana kadar e, Türkiye'nin bu tarz meselelerde taraf olmasının iktisadi açıdan bir faydası olmadı. Yani siyasi açıdan da bir faydası olmadı. Yani bu bakımdan bu buralarda biraz daha ihtiyatlı, dengeli olmanın her açıdan bir faydası var. Ben bu bakımdan Erdoğan'ın sanki biraz daha böyle iç kamuoyuna yönelik bir sesleniş yaptığını düşünüyorum ama şöyle de bir durum var. Madem siyasete girdik onu da söyleyeyim. Yani nabız yoklamalarında da Türk topluma sorulduğunda İsrail-Filistin meselesinde Türkiye nasıl bir tavır almalı da Toplumun büyük bir çoğunluğu bu meseleye taraf olunmaması gerektiği yönünde bir hmm. görüş belirtiyor. Yani burada da böyle e, bir sesi çok çıkan bir azınlığa bakarak da dış politikayı belirlememek, uzun vadeli çıkarlarımızı gözeterek bir pozisyon almanın tüm toplumun daha büyük yararına ve refahına olduğunu düşünüyorum.
Peki bu e, hani anlık bir açıklama değilse ve bu bir e, artık bir tavırsa, bundan sonra izlenecek bu Orta Doğu'da yaşananlara dair bir duruşsa, e, bu durum Mehmet Şimşek ve ekibinin mücadele yönteminde bir değişikliğe gitmesine neden olur mu? E, alternatif bir yöntem var mı?
Ben açıkçası ekonomi yönetiminin bir noktada bu meselelerle de alakalı, e, ya tabii ki onların adına konuşmuyorum ama yapılacak iç toplantılarda e, geri bildirimde bulunacağını düşünüyorum. Yani şöyle ki biz bugün bu iş başına geldiğimizde en önemli mücadelemizin enflasyon olduğunu söylüyorlar. Ve enflasyonla mücadelede yabancı yatırımcının güvenini kazanmak da önemli. Yabancı yatırımcının güvenini kazanmak istiyorsak bizim göstermemiz gereken duruş bu duruşudur gibi bir geri bildirim olacağını düşünüyorum. Hmm. Bir noktada bunu telafi edebilmek için anladığım kadarıyla biraz da ekonomide daha rasyonel politikaları öne çıkaracağımız bir gündemde buradaki e, tavrı biraz daha e, baskılayabilir diye düşünüyorum. E, o bakımdan burada yani tabii ki bu çabalar kesin boşa gidecek gibi bir şey söylemek istemiyorum ama bu şu aşikar ki dış politikada veya da siyasette kısa vadeli çıkarlar için gösterdiğimiz tavır Mehmet Şimşek ve ekibinin veya da ekonomi yönetiminin genel anlamda elini zorlaştırıyor. Bu da enflasyonla mücadelede tabii e, ciddi bir sekte de vurabilir. Bu tabii şu da olabilir. Geçmişte hep bunun örneğini gördük. Biz enflasyonla mücadelede kararlıydık ama dış güçler buna engel oldu. Yani buna da e, bu tuzağa da düşmemek gerekiyor. Bu dış güçlerin engel olduğu bir durum değil. Tamamıyla sizin yaratacağınız güvenle alakalı bir durum. Burada da bence şu ana kadar iyi gidiyordu bu arada iktidar. Onu da söyleyeyim. Yani hakkını teslim edeyim. Şu zamana kadar hem dış politikada hem de ekonomide iyi giden, yani en azından yani benim için ideal olmasa bile olumlu istikamette giden bir iktidar vardı.
Hı hı.
E buna sekte vurulursa doğru adımlar atılıyordu.
Doğru adımlardı.
Buna sekte vurulursa bu tabii ki şu ana kadarki tüm çabalara e, aleyhine olmuş olacaktır.
Peki. Ee, bir son sorum olsun. Sonuç itibariyle finansal ekonomistsiniz ama aynı zamanda siyasetçisiniz, siyasetle de uğraşıyorsunuz. yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet'in yüzüncü yılındayız ve etkinlikler yapılacaktı. İşte iptal edildi. Ama bir gün öncesine bir Filistin mitingi konuldu. Sayın Akşener demişti ki yani bir gün öncesine gerek var mıydı? Bir hafta sonra olsaydı ne olurdu demişti. Bunun altında bir mesaj siyaseten görebiliyor musunuz?
Ya ben Filistin mitinginin bir gün öncesine konulmasına değil de yirmi dokuz Ekim kutlamalarının bu kadar sessiz geçmesine daha çok aslında hmm.
Yoksa süreçle mi alakalı?
bakılması gerektiğini düşünüyorum. Yani biz Cumhuriyetimizin yüzüncü yılını yaşıyoruz ve Cumhuriyet gerçekten çok önemli bir olgu. Yani Cumhuriyet sayesinde bugün, yani bu Cumhuriyet demek aslında tüm bu devlet ve kurumları toplum çıkarın olacak şekilde milli egemenliğin tesis kılındığı bir yönetim sistemi. Milli irade, milli egemenlik bugün iktidarın en çok kullandığı kavram. Yani biz milli iradenin sesiyiz diyor ve milli iradenin sesi olmanın aslında en yegane sebebi cumhuriyet. Bugünkü iktidar sahipleri, şayet iktidar sahipleri ise bunu cumhuriyete borçluyken bu cumhuriyete yeterince minnet gösterilmeyen bu sessizlikten açıkçası şahsen ben de rahatsızım. Hı hı. Ama burada tabii muhalefete de bir görev düşüyor. Yani iktidarın sessiz olmasını anlarım. Çünkü iktidarın bir kurucu değerlerle belki e, muhalefetteki partiler kadar barışık olmayabilir veyahut da bu konuda sessiz kalmak bir politik tercihtir. Bu bir eleştiri konusudur. Ama muhalefetin de burada bir kamuoyu baskısı yaratması veyahut da sahip olduğu belediyelerde mesela alternatif coşkulu kutlamalar yapmasını beklerim. O da kalmadı. Bugün siz programın başında fotoğraflarla aslında bu coşkuyu yüceltmek istediğinizi söylediniz.
Evet.
Çok da güzel yapıyorsunuz. Ben de eve gidince bir fotoğraf asıp göndereceğim Halk T V'ye. Halka düştü bu görev.
Çok sevindim. Evet.
Yani inşallah biz en azından toplum olarak bunu coşkulu bir şekilde kutlayacağız ama Cumhuriyet'in nimetlerini bugün anlamayanlar er geç yarın anlayacaklardır. Ben en azından şunu biliyorum ki genç nesil kesinlikle annelerini babalarına kıyasla çok daha bugün Cumhuriyet'in önemini biliyorlar. Bu konuda çok daha bilinçliler. Onun için ben gelecek adına iyimser olduğum için bugün yüzüncü yılı belki böyle kutlamayız ama eminim ki Türkiye'ye yüz onuncu yılında, yüz yirminci yılında Cumhuriyeti çok daha layıkıyla kutlayacaktır.
Peki. Çok teşekkür ediyorum Sayın Akalın katıldığınız için, değerlendirmeleriniz için.
Ben çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. İyi yayınlar diliyorum sizlere.
Teşekkür ediyorum. Şimdi devam edeceğiz. Ee, aslında acı bir haberle devam edeceğiz. Onun üzerine konuşup daha fazla ayrıntı almaya çalışacağız. Biliyorsunuz Aydın'ın Efeler e, ilçesindeki K Y K, K Y K Güzelhisar Kız Öğrenci Yurdu'nda asansör düştü. Zemine düştü, zemine çakıldı ve yirmi iki yaşındaki Zeren Ertaş isimli öğrenci hayatını kaybetti. K Y K yurdunda kalan öğrenciler bunun üzerine ayaklandı. Protestolarda protesto gösterisi yaptılar. Neden? Çünkü defalarca uyarılarda bulunduklarını, asansörün arızalı olduğunu, yarın öbür gün bir sorun olabileceğini söylediklerini ama uyarılarının dinlenmediğini ifade ettiler ve ne yazık ki e, bu kaza meydana geldi. Önce yirmi iki yaşındaki Zeren Ertaş'ın babasının bir sistemi var, bir video var. Onu izleyelim, sonra Aydın'a döneceğiz.
Sizden ricam, çünkü ben devlete inancımı kaybettim şu anda. Ben anlattım, yine anlattım, size de anlattım. Ben kırk yedi, kırk yedi, kırk sekiz yaşındayım. Benim devletle ilgili bir liram bir cezam vardır, bir borcum vardır, hiçbir şeyim yoktur. Ben çocuklarıma o kadar çok saygılı olmayı öğrettim ki kimseye bugüne kadar öflem dememişlerdir. Ama ben devletten kırk yedi sene sonra, kırk altı sene sonra ilk defa çocuğumu devlete emanet ettim. Ama devlet benim çocuğuma yirmi gün, yirmi beş gün bakamadı.
Evet, e, acılı babanın açıklamaları e, ne dedi? Kısaca bir kez daha ben tekrar edeyim. Devlete olan inancımı kaybettim şu anda. Çocuğumu ilk defa devlete emanet ettim ama devlet benim çocuğuma yirmi yirmi beş gün bakamadı dedi e, açıklamasında. Şimdi dönelim Aydın'a. Ee, arkadaşımız Yağmur Beril Varol var karşımızda. Son durum nedir, ayrıntılar ondan öğreneceğiz. Sonra da siyasetçi Taylan Yıldız'la konuşacağız. Çünkü Taylan Yıldız'ın e, diğer siyasetçilerden ayıran özelliği sürekli gençlerle irtibat halinde olması ve sürekli gençlerin sorunlarını hatta yanına yanlarına giderek dinlemesi. Buradaki öğrencilerle de irtibatı vardı, konuştu. Neler var orada, sorunların temelinde ne yatıyor onu da öğreneceğiz ama bir Yağmur'dan son durumu alalım, öyle dönelim Taylan Bey'e.
Aydın için bugünün en önemli sorusu kaza mıydı yoksa ihmal miydi Sorel Dağıstanlı? Sabah saatlerinden beri biz buradayız ve hangi öğrenciye sorduysak, hangi öğrenciye mikrofon uzatıp röportaj yaptıysak ihmal cevabını aldık. Çünkü öğrenciler aylardır, hatta yıllardır bu e, Güzelhisar Kız Öğrenci Yurdu'ndaki asansörlerden şikayetçilerdi. Defaten şikayetlerde bulundular hem yurt yönetimine hem de CİMER'e. E, uyarı